O yüzden bu yıl karar alırken bitmek üzere olan yılda karar almayın. 15 Aralık 31 Aralık arası yay yeni ayında karar alın. Yay yeni ayı 28 derecede daha güçlü. 20-21 Aralık'ta tetiklenen yeni ayın etkisi daha güzel. Yaya bırakmak daha avantajlı. Yani şöyle diyelim, 25 Kasım 15 Aralık arası pek ciddi resmi kararlar alınmaması gerekiyor. Alınırsa geri dönüşü olmayan bir yola girdin, mecburen istikrarlı bir şekilde ilerleyeceksin. İstikamet tek.
3 Mart'taki Başak Burcu'nda olacak ay tutulmasının etkisini de 15 Aralık itibariyle görmeye başlayacak dünya.
Evet, aynı şekilde hepsi 15 Aralık'tan sonra yay yeni ayının etkisiyle resmen 40 ayın çarşambası birbirine. Yani bir şey bitecekse bitecek ay tutulması etkisiyle. Başak'taki son ay tutulması. Bir şey yeniden bir karar alınacaksa kova nedir? İstikrarlıdır, net karar alır. Sabit bir burçtur. Verdiği karardan asla dönmez. Kursa da tetiklediğine göre Kova burcundaki güneş tutulması sonucunda alacağınız karar nokta atışlı ilerler. Hiç geri dönüşü yok.